Hayat Hanım.
Buyurun Murat Bey.
Ben aslında sevdiğim kadına bakmıştım. Onunla burada buluşmak için sözleşmiştik de.
Peki sevdiğiniz kadının bundan haberi var mı?
Olmalı çünkü teklif o yapmıştı.
Ben böyle bir teklifte bulunduğumu hatırlamıyorum. Ayrıca bana böyle bir teklif yapıldığını da hatırlamıyorum.
Tamam, teklifi ben yapıyorum o zaman. Mesai bittiğine göre benimle güzel bir akşam yemeği ne dersin?
Son dakika gollerinden hoşlanmadığım için üzülerek reddetmek zorundayım. Sizin prensipleriniz varsa benim de var.
Ya uzatmasak ya.
Ne yapayım? Bana bütün gün yaşattıklarını sineye çekip yanına mı oturayım?
Ya ben ne yaptım? Sen demedin mi iş başka aşk başka diye?
Evet, iş başka aşk başka dedim. Ama dediğime gelene kadar beni bütün gün süründür demedim.
Oyun oynamayı sevdiğini sanıyordum.
Oyun anlayışına hayran kaldım.
Hayat, ben oyun oynamıyorum ama.
Ha, buradan bakınca öyle durmuyor ama.